Hürriyet.com.tr'den herkese selamlar. Bugün çok heyecanlıyız. Ekranların en çok izlenen yarışma programı Survivor'ın en çok konuşulan yarışmacılarıyla buluşacağız. Yarışma bitti bildiğiniz gibi Cemal Can şampiyon oldu. Ama Cemal Can kadar konuşulan pek çok yarışmacı oldu. Bugün sizlerle buluştuk ve yarışmacılara challenge yapacağız. Adada en sinirli kimdi?
İlk 2 ay herkes sinirliydi. <laughs> Öyle söyleyeyim. Çünkü o kadar açtık ki yani. Sonradan da çok açtık ama bir nevi durmuştu. Aslında Yasin diyebilirim.
Sadece şöyle sinirli göründü Yasin.
Aslında değil miydi?
Aslında değil ama çıldırttılar.
Ben.
Emre.
Yasin.
En saf.
Kimse saf değil. <laughs> Survivor'a gelen kişi saf olur mu?
Ardahan Perviz.
Ceyhun abiydi ya.
Aramızda saf denecek kadar yani kimse yoktu diyebilirim. Herkesin gözü dört oynuyordu yani.
En gamsız.
Yunus Emre.
Evrim.
Barış.
Ben diyebilirim.
Ardahan'dı.
En komik.
Ersin abi. Ersin Baba.
Ersin abi.
Ersin abi.
Ersin.
Ardahan.
Bence Ersin.
Cemal komiktir. Yasin komiktir. Ben komiyimdir.
Ardahan ve Cemalcan.
En şaşırtan.
Cemalcan.
Cemalcan.
Yunus Emre.
En şaşırtan yine Ersin abi.
Evrim.
Bence benim.
İnsanlar da
Yunus Emre.
Bence mesela ben o resim yaptığımda onlar şaşırdı.
En aşk insanı.
Yani aşkla alakalı tabii ona sıra gelmediği için önce orada barınma, açlık vesaire gibi şeylerimizi karşılamamız gerekiyordu. Zaten bunları tam anlamıyla hiçbir zaman karşılayamadığımız için öyle aşk meşk falan hiç o işlere vakit kalmadı yani.
Ya ben de aslında aşk adamıyım yani o konuda ama yine ben diyeyim o zaman ya.
Beko. Kız arkadaşı var. Bütün gün onu anlatıyor. Bütün gün onu anlatıyor.
Ben hakim değilim olaya.
İlişkim yok, kıskanıyorum.
Cemalcan.
Ha bilmem, bence herkes aşk insanı. Neden bir kişi...
Çok iç çekti.
Aynen ya, aşık olan her insan aşk insanıdır.
Ben olabilirim belki.
En kıskanç.
Evrim. <laughs> Ay tam yanımdan geçti. Özür dilerim.
Bence kıskanç olan yok da hak arayan vardır.
Yani öyle çok kıskançlık bir şey yoktu galiba ya.
Nisa.
Mert.
Kimse öne çıkmıyordu ya. Kıskançlıkta herkes birbirine benziyordu kıskançlık olsun.
Aycan. Kesinlikle.
En aç.
Ben.
Barış olabilir evet. Barış.
En çok neyi özledin yemek olarak?
Her şey.
Normal hayatta çok yer miydin her şeyi? Böyle sever miydin yemeklerden çok?
7 öğün falan yiyordum normalde.
7 öğün yiyen bir insan Survivor'a katılır.
Evet yiyordu. Doğru. Benim yemeğim bile yemişliği var yani.
Tabii ki de Barış. <laughs> Tabii ki de Barış.
Barış.
En aç Barış.
Ardahan.
Perviz.
Ardahan.
En iyi kalpli.
Cemal.
Çok iyi kalpli insan var. En iyi kalpli diyemem. Çok iyi kalpli insanlar vardı.
O kişilerden biri benim, biri Yasin, biri Cemal.
Cemalcan.
Barış diyormuşum falan. <laughs> Sevgi bitirici.
Nisa.
Nisa olabilir evet.
Ersin abi.
Benimdir herhalde en iyi kalpli.
En yardımsever.
Ersin abi derim.
Ya Yasin ya Cemal.
Düşünüyorum.
Yasin öyledir.
Ben.
Aycan.
En yardımsever Berkan ya. Sürekli herkese koşturan bir kardeşimiz Berkan.
En hırslı.
Bence son 8'e kalan herkes çok hırslı.
Hep kendi dışımda cevap veriyorum. Yasin.
Berkan.
Sercan.
Berkan.
En acımasız.
En acımasız. En acımasız herhalde benimdir.
Evrim.
Evrim öyle.
Aramızda acımasız yoktu ya.
Profesyonellikte evet benim.
En üzüldüğün eleme.
Evrim.
Perviz ya.
Perviz.
Perviz.
En üzüldüğüm eleme. Mert ve Aycan.
Başta Makbule'ydi, sonra Gizem.
En yetenekli.
Yani Nisa'yı söyleyebilirim çünkü bütün görevleri o yaptı, öyle söyleyeyim.
Cemalcan.
Bence Nisa.
Ha evet. Görev oyunlarında çok başarılıydı, doğru.
Nisa iyi.
Nisa.
Cemal'le Yasin. Hiçbir eğitim olmadan Yasin çok güzel yemek yapıyor. Cemal de şarkı söyleyebiliyor.
En yetenekli Mert abim tabii ki. Başka kim olabilir? <laughs> En yeteneklisi burada. Gel.
Soru ne? Soruyu alayım hemen.
En yetenekli kim dedi? Mert abim dedi.
Ya
En çok istediğin şey neydi?
Dün finali izlediğimde orada olmaktı.
Birçok kişiyi elemekti. Birçoğunu da eledim.
Finali görmekti. Gördüğüm için çok mutluyum.
Avengers'ın şampiyon olmasını.
En çok istediğim şey ailemi gururlandırmaktı.
Bunu başardın mı sence?
Çok şükür.
En çok hüzünlendiğin anı paylaşabilir misin?
Sakatlanarak gidenler ardından. Yani gerçekten çok üzüldüm.
Mert'in elenmesi. Şok geçirdim. Yıkıldım.
Herkes ne hissettin elendikten sonra?
Böyle ah dedim, tam adalar birleşiyor. Beraber koalisyon kuracağız derken adam gitti.
Üzüldüğüm an anca oyun kaybettiğimizde, bir hamburger oyununu kaybettiğimizde bir 20 defa hamburger diye sayıklamışım. O olabilir. Bir de bir tane büyük villa ödülü vardı. Bir de o olabilir. Yani ödül kaybettiğimde üzülmüşümdür en çok.
8-2'den 10'a 9 mağlup olmamızdı. En çok ona o gün uyuyamamıştım.
En çok hüzünlendiğim an. En çok hüzünlendiğim an. <laughs> Yavrum. <laughs> En çok hüzünlendiğim an en son zamanda aile iletişim oyununu kaybettiğimiz an. Bayağı hüzünlenmiştim.
Misafirimiz daha geliyor.
Vay be.
Seni ispiyonluyor. Seni söylüyordu. Hakkında bir sürü şey söylüyor.
Yemin et. Bence benim hep iyiliğimi konuşmuştur. Gerçekten.
Tuzağa da düşmüyorlar.
Yani hiç tuzağa düşmeyiz çünkü biz birbirimizi çok iyi biliyoruz.
Yani.
Adadan gel.
Aslan gibi aslan.
Bak şimdi mesela, Bak şimdi mesela göz göze baktığımızda benim canım ne ister o anlar.
Çıldır be.
Anladın mı?
Anladım.
Biz de anlayabilecek miyiz?
Anlayamazsınız çünkü o bizim aramızda.
Belki onun elenmesi. Yani onu dışarıdan seyrettim. Ama yine de Survivor'a alakalı olan şey oydu.
En unutamadığın ödül.
Malikanede çalmıştık. O gerçekten güzel bir ödüldü.
Otel ödülü.
Nasıl geçmişti?
Muhteşemdi her yönüyle. Evrime yılan almıştım. En çok o hoşuma gitmişti.
Yani şeye çok sevinmiştim ben. Helikopterle bizi aldılar, böyle bir yerlere götürdüler falan. Tabii ödül çok keyifli bir ödüldü. Fakat ben ödülün içeriğini tam olarak kafamda tasarlayamadığım için önce ödülü kazandığımız için çok sevindim ama ondan sonra da hepsi bana ters olan şeyler. Yükseklik korkum var. Helikopterden korkuyorum. Sonra bir de zipline diye bir şey vardı. Ona da binemedim. Yani çok sevindim ama yani Çok da fazla değerlendiremedik.
En unutamadığım ödül iletişim ödülünde ilk böyle anneyle, kız kardeşle, aileyle telefonla konuşmaktı. Onu unutamam. Annemin sesi.
En çok hangi yemeği özledin?
Ben etçiyimdir. Kebap mebap falan çok özledim. Bir de anne yemekleri özledim. Yani karnıyarık, pilav, işte dolma molma o tip şeyleri çok özlemiştim. Bir de tatlı, künefe falan, baklava.
Bayağı özlemişsin ya.
Bu üç şeyi çok özlemiştim.
En çok neyi yanlış anladın?
En çok kendimi yanlış anladım.
Hangi konuda?
Sakin, enerjik ve pozitif bir adamın sinirli, agresif ve deliye dönmesi.
Aslında herkesi çok yanlış anlamışım. O sıra açsın, hiçbir şey düşünemiyorsun. Normal bir şey söylüyor, onu yanlış anlama ihtimali yüksek. Çünkü o kadar çok psikolojik olarak yıprandın ki, o kadar çok açsın ki.
Sercan Yıldırım'dan itiraf diye gireceğiz şimdi.
Kesinlikle.
En dedikoducu.
En dedikoducu. Ah Yasin ah. Kesinlikle ben değilim. Ben çünkü dedikodu yapmam, arkadan konuşmam. Herkesin yüzüne söylerim.
Onda biraz yaralısın galiba.
Evet, çok konuşan insan dedikoducu değildir. Arkadan iş çeviren insan dedikoducudur.
Onu da kendini anlatmış oldum bence şu anda.
Bence de ve o ben değilim.
Tarkan olayı var. Çok konuşuluyor. Her yerde haber, farkında mısın bilmiyorum. Tarkan Twitter kullanılan biri 22 kişi sadece takip ediyor. Bir de seni takip etmiş bunun sırrını. Ne düşünüyorsun?
Kardeşim yollamıştı onu bana. Ben zaten Twitter kullanan bir insan değilim. Yani bu Survivor'a gitmeden önce hiç kullanmıyordum. Yoktu bile. Arkadaşım söylemişti Twitter açmalısın yoksa fake hesapların falan açılacak. Tamam dedim, açtım. Sonra işte elendikten sonra biraz böyle kullanmak zorunda kaldım gibi oldu yani. Ben Twitter'cı değilim yani. Instagram'ı daha çok severim. Takip etmiyor artık beni çünkü olayları gördü, haberleri, takipten <laughs> çıktı.
Tarkan takip Ya şimdi oradasın. Gerçekten kopuksun her şeyden ve gerçekten bir Survivor yaşıyorsun. O bugüne kadar paylaşmadığın orada bir anı, bir şey. Başını yastığa koyduğunda gözlerine yaş gelmiştir, o da olabilir.
Ben orada paylaşmadığım, kimsenin bilmediği, sadece benim bildiğim bir şeyi panoramada paylaştım final günü. Sonra Twitter'da hemen 5 dakika sonra baktım Hırsız Mert diye TT yapmışlar. Aslında çok tatlı bir şeydi yani.
Evet, çok konuşuldu.
Çok tatlı bir anıydı o. Çünkü ya çok küçük, muzip, tatlı bir şeydi. Yani orada herkes ufak tefek mutlaka bir şey olmuştur. Ben onu paylaştım böyle bir şey olsun diye.
Rahatsız oldun mu Mert dedik, Hırsız Mert yazdıkları?
Ya yok yani ben de şey yazdım canım, kalbinizi çaldığım için bana hırsız diyormuşsunuz, teşekkür ederim diye. Ben de konuyu çevirdim, istedikleri kadar desinler, önemli değil. O tatlı bir şey, onu anlayan anladı zaten ne olduğunu. Karşı takımın havuçlu kekini çalmıştım bir dilim. İyi ki de çalmışım, karnım doymuştu o zaman.
Bu röportajda ben bunu çok isterim ki Barış bir şeyler söylesin ve kendini öyle bir anlatmış olsun ki daha farklı bir Barış'ı görmüş olalım. Ne hissediyorsun gerçekten? Kendini anlatabildiğini düşünüyor musun?
Ben kendimi ifade ettiğimi düşünüyorum ama daha iyi ifade edebilirmişim, onu gördüm. Ama benim doğrum benim doğrum. Sonuçta ada yaşantısı herkesin farklıdır. Yusuf da geçen senenin şampiyonu. Onun dönemi çok farklı, bizim dönemimiz çok farklı. Baktığınızda ben insanlara çok kolay güvenemem bir bireyim. O yüzden daha sessiz sakin kaldım ama sessizlik de bir cevaptır. Genelde bunu kitap okuyan insanlar çok iyi anlar.
Baktığınızda sonrasında kendimi buldum Gönüller takımına geçince. Ama bu yarışma bana çok şey kattı. Evet, milyonları peşimizden sürüklemişiz. Bunu da gördüm. Benim için önemli olan çıktığımda karakterimle ilgili insanların negatif bir şey söylememesi. Bugün de sabahtan beri dışarıdayım. Yusuf'la birlikte özellikle. İnsanların tepkileri gerçekten benim oraya niye gittiğimi kanıtlar nitelikte. Şampiyonluk çok önemli değil. Önemli olan halkın gözünde senin nerede olduğun. Cemal Can'ı tebrik ederim tekrardan. Gerçekten sporcu olmamasına rağmen çok iyi performans sergiledi. Tüm yarışmacıların emeğine sağlık. Çok güzel bir organizasyondu. Herhangi bir okulda ya da hayatın içinde tecrübe edemeyeceğimiz birçok şeyi tecrübe ettik. Ama bu kadar yani. 5 ay bitti. Artık kendi yaşantımıza bakacağız.
Çok kısa bir anı paylaşabilir misin son olarak bizimle?
Vallahi anı deyince aklıma 9-3'ten geri geldiğimiz bir oyun var. O geldi. Yağmurlu bir gündü. Siz bilmezsiniz belki. Muson yağmurları böyle insanın yüzüne çarpar çarpar vurur. Bizim için bambaşka anısı, bambaşka hikayesi olan bir gündü. Ve o günü 4 kişi yaşadık. O gün bizim böyle hatıramızda, kalbimizde, ömrümüzün sonuna kadar bizimle bambaşka bir hikaye olarak devam edecek. Ama galiba bunu da bilemeyeceksiniz. <laughs>